Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere iki tane filmden bahsetmek istiyorum kısaca. Eğer bu filmleri izlediyseniz yorumlarınızı merak ediyorum. İzlemediyseniz de belki bugün e, film izlemek isterseniz bu iki filme göz atabilirsiniz. Bu filmlerden biri Idiocracy filmi, iki bin altı yılında çekilmiş bir film yanlış hatırlamıyorsam. Diğeri de Don't Look Up filmi, o da iki bin yirmi bir olması lazım. E, iki filmin de ortak noktası e, insanların aptallaşmasının sonuçlarından bahsediyor olması aslında. Ama aralarındaki fark, hani Idiocracy filminde çok uzak bir gelecekten bahsediyorlar. E, ve şeyde Don't Look Up filminde de bugün, yani günümüzde insanların aptallaşmasıyla yaşamımız nasıl etkileniyor, aslında bundan bahsediyorlar. Idiocracy filminde de Don't Look Up filminde de böyle kara komedi gibi bir hava var. Ama Idiocracy filmi çok daha distopik bir <laughs> çerçeve çiziyor. Yani filmi izlerseniz ne demek isteyeceğimi anlayacaksınız. E, filmde tabii şu an ben e, bundan sonrası için biraz spoiler verecek olabilirim. O yüzden e, biraz da şey temkinli dinleyin. Şimdi Idiocracy filminde hani distopya dedik aslında. Yani gerçekten distopya mı yoksa e, olabilme ihtimali var mı? Siz tabii kendiniz düşünüp karar verebilirsiniz bunun üzerinde. Ama bana göre biraz e, şey abartılı bir şey var. Yani gelecek senaryosu var. Bu gelecek senaryosu neye dayanıyor? Nasıl bir gelecek çiziyorlar? E, aptal insanların çok fazla üremesi ve e, akıllı insanların çok az üremesi veya hiç ürememesi üzerine kurulu bir gelecek senaryosu çiziyorlar. Ve diyorlar ki aptal insanlar çok fazla ürediği için ve akıllı insanlar az ürediği veya hiç üremediği için gelecekte dünyada aptallığın hüküm sürdüğü bir gelecek olacak ve biz de bunu resmediyoruz diyorlar e, aslında. Filmde iki kişi var. Bu iki kişi bir uyku projesi gibi bir şeye katılıyorlar. E, ve uyandıklarında böyle aradan yıllar yıllar geçmiş. İşte bu insanlar da e, bu yeni aptallığın düzeni üzerine kurulmuş yeni dünyaya uyanıyorlar. Ve bu yeni dünyada her yerde çöpleri nasıl imha edeceklerini dahi bilmedikleri için büyük büyük çöp dağları oluşmuş ve e, böyle toprak toprağa karşı nasıl davranacaklarını bilemiyorlar. Mesela toprağa toprak için su kullanmaları gerektiğini dahi bilmiyorlar. Toprağa enerji içeceğiyle falan e, şey yapıyorlar. Böyle su niyetine enerji içeceğini kullanıyorlar. E, adam falan işte şey diyor, olayları anladıktan sonra, adam uyandıktan sonra, bir adam var bir de kadın. E, bu adamı işte zeka testine tabi tutuyorlar. Zeka testi dediğim şey de şey gibi üçgen, kare, yuvarlak. Üç tane şekil var mesela. Üçgeni üçgen <laughs> şeklinin içinden geçiriyorsanız size e, tarihin gelmiş geçmiş en zeki insanı dahi gibi şeyler yapıyorlar mesela. Bu adamı da hemen Amerika'nın başına getiriyorlar. İşte yani tam e, zeka testi tarafında adamın yaptığı test o olmayabilir ama mesela onu onu yapan kişiler de var. E, ve siz üçgeni üçgenden geçirdiyseniz dünyanın en zeki insanısınız. Sizi öyle zanneden bir aptallık seviyesi var. Öyle düşünün. Şimdi tabii bu adam da insanların ne kadar aptal olduğunu fark ediyor. Hani tarlaya, e, toprağa falan e, su kullanmaları gerektiğini dahi, hani su var ama onun yerine enerji içeceği şey yapıyor falan. Bunları dahi bilmiyorlar hani öyle bir seviye. Zaten o çöp dağlarından falan hani artık hava yeşil yani, öyle söyleyeyim size.
Ee, tabii bu bence çok uç seviye hani bir distopya deme sebebim, hani belki şey diyeceksiniz, yo bence olabilir, gerçekten de öyle bir gelecek olabilir diyebilirsiniz ama bence e, o kadar hani yani evrimsel olarak o kadar e, aptallığın domine edeceği bir hani üreme şekli öyle ilerler mi? Yani bunu çok kestiremiyorum açıkçası. Bir de filmdeki şey tarafı benim çok hoşuma gitmedi. Hani aptal ve çok olan kişiler fakirler, e, zeki ve az olan kişiler zenginler gibi bir imaj da yaratılmış. Bence bu da çok sakıncalı. Yani zengin e, zengin olup da işte aptal olan bir sürü insan da var ve e, şey bu yanlış bir önerme. Hani kurgu olarak biraz hatalı bence. E, işte ne bileyim ailesinin parası sayesinde işte ne bileyim dünyadaki en iyi okullara falan network'le girebilen zengin ama aptal insanlar da var yani. E, o yüzden her şeyi etiketlerle algılamaya çalışmak, açıklamaya çalışmak e, bana yanlış geliyor. Hani burada da böyle zenginlik, fakirlik biraz e, aptallık ve e, işte akıllılık konusunda biraz yön vermiş gibi duruyor. Her şey diyeceksiniz mesela e, beslenme, işte çoluk çocuk bunlar küçük yaştan itibaren en iyi şeylerle, e, en iyi besinlerle beslendiriliyor, en iyi okullara gönderiliyor. Bu zekalarını olumlu etkiliyor zaten diyeceksiniz. Oralar doğru, onu inkar etmiyorum ama e, yani aynı zeka seviyesinde dünyaya gelmiş insanların aynı parametrelere sahip olmamasını göz ardı etmemek gerekiyor. Onu söylemek istiyorum. E, şimdi bunun dışında diğer filmde Don't Look Up filminde de e, yine aptallığın ama günümüzdeki e, yansıması. Yani yine aptal insanlar var ve günümüzde bizi nasıl etkiliyorlar bunlar? Bunu anlatıyor. E, Leonardo DiCaprio var başrolde. E, ben çok severim yani oyuncu olarak izlemekten keyif aldığım birisi Leonardo DiCaprio. Ve Leonardo DiCaprio bir bilim insanı filmde ve doktor öğrencisi var. E, Jennifer Lawrence herhalde. E, bu doktor öğrencisiyle birlikte bir keşif yapıyorlar ve dünyaya dört ay sonra bir kuyruklu yıldızın çarpacağını ve bunun sonucunda dünyanın yok olacağını keşfediyorlar. Tabii ki büyük bir telaşla ve stresle kanaldan kanala koşup e, sürekli şeyi açıklıyorlar. Acil bir eylem planına geçmemiz lazım. İşte Beyaz Saray'a gidiyorlar, en ünlü kanallara çıkıyorlar falan. Ve bunların bu açıklamalarını herkes küçümsüyor. Ondan sonra ya da işte hükümet şey yapıyor. Halkı işte tedirgin etmemek için bunu gizlemeye karar veriyorlar. Ee, ya da bu işte duyulduktan sonra medyada hani kanallara çıkıp bunu açıklıyorlar ya. Sosyal medyanın diline düşüyorlar. Bunlar üzerinden böyle meme falan yapıyorlar. Dalga geçiyorlar bunlarla. Aa dünyanın sonu gelecekmiş falan diye. Niye? Çünkü o sırada aptallaşmış olan, sosyal medyada aptallaşmış olan e, insan çoğunluğu ara, onların aradığı şey magazin, işte diziler, kim kiminle nerede ne yapıyor, işte futbol, mutbol hani bunlar yani hani sadece boş boş şeylerle eğlenmek istiyorlar. Yani siz onlara böyle bilimsel gerçekliklerle falan konuştuğunuzda hani konuşsan falan diyorlar böyle. Hani seni takan yok. Hani siz aptalsınız, kafayı yemişsiniz falan gibi davranıyorlar.
Çünkü e, onlar için mesela o kitle için şey, yani bilimi sen gidip Facebook hisli sözler sayfasında da öğrenirsin zaten, ne var? İki dakikada sana dünyanın düz mü yuvarlak mı geoit mi <laughs> iki dakikada her şeyi sana ispatlarlar yani. Hani e, o yüzden e, aptal aptal insanların sosyal medyada beynini artık salmış, böyle sosyal medya ne derse onu düşünen, sosyal medya tarafından yönetilen, e, algoritma kadar karakteri olan insanlar bunlarla böyle dalga geçiyorlar. Bunlar da kafayı yiyor. Elini eteğini çekiyorlar zaten. Ne haliniz varsa görün diyorlar ve bir köşelerine çekiliyorlar. En sonunda da zaten e, bir avuç insan <laughs> yani çok zengin insanlar falan. Bunlar herhalde başka bir yerde kendilerini yine donduruyor bunlar ve yıllar sonra başka bir yerde sadece bir avuç insan başka bir evrende falan hayatta kalanlar olarak tekrar işte şey yapıyorlar. Dünyaya zaten çarpan çarpmış. Hani bu öngörüler doğru çıkmış falan. Böyle sonlanıyor film. Ee, yani spoiler verdim ama hani filmin sonuna kadar bir saç baş yoluyorsunuz yani. Hani en son evet çarpıyor kuyruklu yıldız ve bütün beyinsizler yok oluyor. Hani o açıdan izlerken biraz içiniz rahat edebilir o sonunu görmek için. Ee, bu şekilde iki film ortak noktaları ve e, farklılıklarını size anlatmaya çalıştım. Siz ne düşünüyorsunuz? Hani bu aptalların üremesi işte ya da ne bileyim akıllıların ürememesi konusu hakkında. Yani bunun dediğim gibi zenginlik fakirlikle bağdaştırılması biraz idiokraside, yani hani doğuştan direkt böyle kabul edilmeleri beni rahatsız ediyor tabii ki. Ama e, bunun yani şey olarak düşünün bir de e, bugün günümüzde de işte zenginler, yani ben hani zenginler sürekli böyle üremeyi teşvik ediyor. Elon Musk falan bin tane kadından yedi bin tane çocuğu falan var yani. E, sürekli üremeyi teşvik ediyorlar ama tabii ki Elon Bey bunun e, fakirlerin iyiliği için tabii ki söylemiyor. Kendisinin e, kar planları, işte dünyayı fethetme, tanrıcılık planlarının bir parçası olarak e, fakirleri bu şekilde ya da işte normal insanları bu şekilde yönlendirip e, kendi zevkine, keyfine, planlarına bakmak istediği için. E, tabii bu esnada önce gidip umarım çocuklarına biraz sevgi verebilir. Ondan sonra neyi başarmak istiyorsa başarsın ama üreme konusunu bir düşünün. E, hoşça kalın, kendinize iyi bakın, yorumlarınızı bekliyorum.